Tahminimden daha fazla bizi sevdiler ve bizi de mahcup etti bu <laughs> delikanlılarımız, üniversitelerimiz.
Cuma günleri Köroğlu T V'de canlı olarak ekranlara gelen Fikret Başar'ın hazırlayıp sunduğu sekizinci Gün programında bu hafta Bolu'da üniversiteli olmak konuşuldu.
Şimdi tabii reklam arasından önce e, ilk Bolulularla alakalı olarak yahut e, işte öğrenciyle halk arasındaki sorunlardan en büyüğünü yahut başlıca olarak biz o ön yargı olarak gördük ve onun kırılması için e, birkaç bir şey söyledik. Yani esasında ahlaksızlığın üniversiteyle beraber e, değil, gelişen ve değişen dünya düzeniyle birlikte e, geldiği, üniversite öğrencilerini de kapsadığı, üniversite öğrencilerini de kapsayan bir şekilde esasında bütün gençliğe ve tüm insanlara belki de hemen hemen e, sirayet ettiğini söyledik. Tabii ki reklam arasından önce kullanmış olduğumuz bir ibare de yanlış anlaşılmasın diye hemen düzeltmek istiyorum. E, Cengiz kardeşim hani tevazu göstererek sağ olsun işte üniversitede bizim gibi insanların da olduğunu e, söyledi. Hani burada da kesinlikle yanlış anlaşılsın da istemiyoruz. Yani e, bir ahlak bekçisi falan kesilmiş de kesinlikle değiliz. Yani bundan yana da haddimizi de biliriz. Yalnızca hani bizim de en az Bolulular gibi bu durumlardan rahatsız olduğumuzu deklare etmiş olalım. Şimdi tabii ki diğer konulara geçecek olursak, birincisi bu ön yargıydı.
Buyurun.
Bunu yeterince konuştuk. Hem Bolu özelinde hem de Türkiye genelinde bunu dile getirdik.
Fikret Başar'ın sunduğu sekizinci Gün programının bu haftaki canlı yayın konukları üniversite öğrencileri Salih Karadağ, Cengiz Ovalı ve Özge Altunel oldu. Programda Bolu'da üniversiteli olmak masaya yatırıldı.
Biliyorsunuz bizde kafeler gece yarılarına kadar açık. Diyorum ki dörtte geleceksin, on ikiye kadar burada olacaksın.
Evet.
Yani en az bir sekiz saatimiz vardı orada. Evet, yani bu gerçekten bu konudan çıkıyor ama istedikleri de bu. Yani size diyor ki okuldan çık, bizimlesin yata- <laughs> uyuyana kadar. Ve alacağın ücret de bu kadar. Salih yumuşak davrandı. Bence bu kesinlikle kul hakkıdır. Yani ben böyle değerlendiriyorum meseleyi. Ya çünkü biz değerliyiz. Yani burada üniversite okuyoruz. Bin bir zorlukla kazandık, bin bir zorlukla geldik.
Evet.
Yani nefse de ağır gelen bir şey bu. Siz orada ne bileyim tıp okuyorsunuz, mühendislik okuyorsunuz, edebiyat, biyoloji okuyoruz. Ve saati iki liraya çalışmak bu değersiz kılıyor sizi.